Max oğlum, deden sana harika bir sürpriz gönderdi. Umarım beğenirsin. Şimdi şuraya koltuğun üstüne güzelce yerleştireyim, orada dursun. Şuradan geri çıkmaya da bir türlü alışamadım.
Sen yine benim odama mı girdin? Aha, o da ne? Beni mi korkutacaksın? Oğlum ben köpeğim. Köpek. Hiçbir şeyden korkmam. Bunu hala anlamadın mı? Hemen Lowe's'a gidip sana en korkucundan bir sürpriz yapacağım. Heh, bu korkunç görünüyor. Hemen kutusuna koyup eve getireyim. Fişini de takalım. Başının tepesinde iyi bence. İyice korksun. Canıma değsin. Şu düğmeye de bir basalım.
Ne oluyor ya? Aman Allah'ım, uzak dur benden. Ya bir git başımdan, seni kim koydu buraya?
Arkadaşlar sizce de hak etmedi mi siz söyleyin. Hak etti diyenler yoruma yazsın. Hak etti yazanlara Lowe's'tan Halloween elbisesi göndereceğim. Hehehe.